Selam dostlar, şu an elimde tuttuğum klavye tüm oyuncu dostlarımı memnun edecek bir klavye. Tabii ki artılarıyla eksileriyle konuşacağız ama burada özellikle değineceğim nokta bu klavyeyi nasıl oyunlarda kullanabilirsiniz? Bunlara da özellikle değineceğim. M M O R P G oynayanı ya da F P S oynayanı bu klavyede birleştirmeye çalışmayacağım. Kardeşim diyeceğim ki ne oynuyorsanız, ne iş yapıyorsanız bu klavye o konuda işinizi görecek gibi bir değerlendirme yapacağım. Özellikle Rampage markası ülkemizde fiyat performans ürünleriyle ön plana çıkan ve son zamanlarda ciddi anlamda güzel ürünler piyasaya süren bir marka haline geldi. Ve şu an göreceğiniz bu klavyede seksen beş tuşlu kompakt tasarım yüzde altmış beş yüzde altmış seviyelerine kadar küçülen bir klavye. Blue Switch seviyorsanız burada Blue Switch'e karşı ön yargı olduğunu biliyorum şimdi hepimiz samimi konuşalım. Eğer özellikle aile evindeyseniz veyahut yurttaysanız Blue Switch birazcık canınızı sıkabilir. Bunun en büyük sebeplerinden biri ne abi? Bu Blue Switch ses yapıyor. Ama unutmayın, en başta söylemeyi unuttum belki ama bu düşük profil bir klavye ve içerisinde G T M X Blue Switch'ler bulunuyor. Bu Blue Switch'ler sayesinde düşük basma aralığından kaynaklı ses daha az geliyor. Klavyenin özelliklerine geçmeden önce hemen şöyle ben de bir kutusundan çıkartayım. Ne var ne yok abi hep beraber görelim. Bu arada sizin sevdiğiniz klavye türlerini yorumlara bekliyorum. Mesela Blue Switch mi tercih edersiniz yoksa Red Switch mi? Bunlar gerçekten klavye tercihlerinde çok önemli oluyor. Çünkü bazı markalar itinayla sabit switch kullanmayı tercih ediyor. Sizin de bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Kutumuzun içeriğinden her videoda alışık olduğunuz gibi hiçbir zaman girip okumayacağımız bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve burada sağlam uzun bir kablomuz var. Bir tarafı Type-C, bir tarafı normal U S B dostlar. Kutusundan Rampage W Granite düşük profil klavyemizi çıkarttık dostlar. Şöyle klavyeye bir baktığım zaman ciddi söylüyorum, fiyat performans bandında hani sağlamlık hissini verecek bir metal gövdeye sahip. Ucuz malzeme kullanılmadığını söyleyebilirim. Üst seviye gaming klavyelerin kalitesinde beklemek doğru değil. İlk dikkatimi çeken klavyenin etrafını incelerken bakın Mac ve Windows arası geçiş tuşu koymuşlar. Hardcore bir oyuncuyum. Yani bilgisayarda oynamadığım oyun yok.
Okay.
Ama aynı zamanda şu an kameranın karşısındaysam bir de editör kimliğim var. Mac'e geçeceğim zaman bunu tek bir tuşla yapabiliyorsam bu benim için büyük bir avantajdır. Bunu siz şu an eğer bu özelliği, bu fonksiyonu kullanmıyorsanız anlamsız gelebilir ama adamlar böyle bir özellik koymuş abi. Burada dikkatimi çeken bir diğer nokta da klavyede ön plana çıkaran şey de aslında üç bağlantı tipini sunması dostlar. Yani bunu hem kabloyla bağlayıp bilgisayardan direkt gecikmesiz, hani o gecikmeleri çok takan ruh hastaları var mı aramızda bilmiyorum ama yani iki nokta dört gigahertz de var.
Kes lan!
Bazıları hala iki nokta dört gigahertz'te gecikme hissettiğini falan söylüyorlar. Böyle bir olay yok dostlar. Yani çok altıncı hissinizin kuvvetli olması lazım. Oyun oynarken bile bu gecikmeyi hissedebilmeniz için. Aynı zamanda Bluetooth beş nokta sıfır desteği var. Yani Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz. Kabloyla bağlayabiliyorsunuz dedik. iki nokta dört gigahertz'te destekliyor dedik. Hemen zaten o iki nokta dört gigahertz bağlantısını şöyle yuvasından çıkartıyorsunuz. Böyle bir dongle'ı var. Takıyorsunuz. Tak çalışıyor. Şimdi bunu kablosuz kullanabiliyorsak neyine odaklanacağız? Piline. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Bu klavye sizi bu konuda memnun edecek. R G B'lerinden bahsedeceğim. Ama şöyle söyleyeyim, R G B açık ve kablosuz kullanırken diyelim ki iki nokta dört gigahertz wireless olarak kullanıyorsunuz, dongle'ını bağladınız, on saate kadar pil ömrü gidebiliyor dostlar. Ama R G B benim için çok önemli değil, ben renk manyağı değilim diyorsanız da hiçbir sorun yok. kırk saate kadar kullanabiliyorsunuz dostlar. Bluetooth tarafında bu değerler değişebilir. Sonuçta bunlar fabrika verileri ama ben iyi kötü kendi deneyimlerime nazaran da söyleyebilirim ki yedi saati sekiz saati çok rahat görebilirsiniz. Çünkü biz bu klavyede aynı zamanda ben bu videonun editini yapacağım. Yani oradan da size ekstra bir deneyimimi aktarırım yorumlara. Yorumlarda beraber tartışırız. Pil kapasitesinden bahsedelim. iki bin miliamper dostlar bunun pili. Bence gayet yeterli. Bu arada elimde tutuyorum ama hiç hafifliğinden de bahsetmedim. Fabrika verileri ne tam olarak bilmiyorum. Onu ben zaten buraya bir yere varsa mutlaka yazarım size. Hı? dört yüz kırk gram. dört yüz kırk grammış. Düzeltildi <laughs> bu arada. Düzeltildi. dört yüz kırk grammış. Ne kadar büyük prodüksiyonla çalıştığımızı da buradan göstermiş olduk. Yani bizim için bu basit bir iş değil. Bu klavyeyi size tanıtıyor olabiliriz ama arka planda çalışan gerçekten bir ekip var. Siz de bunu taçlandırmak istiyorsanız araya girdim böyle gereksiz yere ama bir beğeni butonuna basarsanız çok seviniriz dostlar. Çok zor bir iş değil. Beğen, abone ol, bildirimleri aç. on saniyede bitirdiniz işi. Diğer dikkat edeceğimiz nokta sizin belki hoşunuza gidecek. Benim çok gerçekten umurumda değil ama yirmi farklı R G B seçeneği var dostlar. Yani bu R G B birçoğunuz için çok önemli. Hele bazen bunu takan arkadaşlarım var benim. İlla mouse R G B ise klavyede R G B olacak. Yani sizin böyle bir takıntınız varsa hiç dert etmeyin. Ama bu klavyeyi yani tabletinizde de kullanabiliyorsunuz, telefonunuzda da kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde zaten bilgisayarınızda da kullanabiliyorsunuz. Konsolunuzun klavye desteği varsa onda da kullanabilirsiniz dostlar. Ürünün özelliklerini açıklamalar kısmına bakabilirsiniz videoyu izledikten sonra. Şimdi gelelim bu klavyenin benim için neden değerli olduğuna dostlar. Öncelikle ben genel olarak birçok oyun türünü oynamayı severim. Yani şunu şöyle koyduğum zaman, ben geniş bir pad kullanırım bu arada masamda. Şu pozisyonda tuttuğumda gerçekten bu küçük klavyelerin avantajı çok fazla oluyor. Yani bunu C S oynayan, Hemen prodüksiyonumuz çalışıyor. Bunu C S oynayan birçok kişi de anlar. Valorant oynayan birçok kişi de anlar. Hatta benim gibi hızlı F P S seviyorsanız Warzone oynayan birçok kişi daha çok anlar. Şu pozisyonu sık sık görürsünüz. Bu burada sabittir. Çok iyi oyuncular tutuyor gibi düşünmeyin. Bunu bu şekilde alıştırırsanız Shift, C, F gibi tuşlara rahat basamazsınız. Bakın oyuncu taktikleri de veriyorum burada. Bu şekilde tutarsanız çok daha rahat bir şekilde klavyeyi kullanabilirsiniz. Bu klavyenin küçüklüğü ve düşük profili olması avantajı oyuncular için çok fazla. F P S oyunu oynuyorsanız her türlü alabileceğiniz bir klavye. Yalnız, yalnız şöyle bir durum var. Diyelim ki World of Warcraft oynuyorsunuz. O zaman, o zaman WoW oyuncuları biraz üzebilir. Neden? Çünkü bu tarz oyunlarda çok fazla skill var. Skill kullanırken de bol bol tuşa ihtiyacınız oluyor. Çünkü birçok oyunda zaten makro yasak oluyor dostlar. Hani çok belki M M O R P G oyuncularının tercih edeceği bir klavye olmaz ama zaten ülkemizde en popüler tür F P S oyunları, rekabetçi oyunlar. O yüzden F P S oyunlarına kesinlikle tavsiye ederim. Diyelim ki abi ben klavyenin tasarımını çok sevdim. Oyun için değil de hani normal kullanım için alacağım. Al kardeşim.
Tabii efendim.
Neden? Yazı yazıyorsan, özellikle çok sık metin yazıyorsan, aynı bizim bu videonun metnini yazdığımız gibi düşük profil olmasının verdiği büyük bir bilek desteği avantajı var. Arkasında tek kademeli bir ayaklığı da var zaten. Ben mesela daha normal profil klavyeleri seviyorum. Neden? Bizim o özelleştirilebilir keycaps'ler dediğimiz olay var ya, farklı farklı böyle anime tasarımları koyuyoruz. Ne bileyim abidik gubidik E S C seçenekleri oluyor. Onların hepsini yerleştirmek, klavye özelleştirmek bizim hoşumuza gidiyor. Yine bunun da tuşları sökülüyor. İsterseniz farklı ticaret kanallarından, farklı e-ticaret kanallarından bunun da farklı dizayndaki tuşlarını satın alabilirsiniz ama seçenek olarak düşük oluyor. Ya da switch'ini değiştirmek daha zor oluyor abi. Özelleştirilebilir olduğunda zaten doğrudan özelliklerini de belirtmemiş. Yani kesinlikle özelleştirmek için alabileceğiniz bir klavye değil. Benim için olumsuzlukları bunlar. Ha, bunlar benim şımarıklığım. Olumsuzluk mu derseniz kesinlikle değil. Değinmemiz gereken bir diğer noktada bu klavyede anti-ghosting ve N K rollover özellikleri de var dostlar. Bu ne demek? Aynı anda birden fazla tuşa bastığınız zaman korkmayın, tuşlarınız iptal olmuyor veya basmamazlık yapmıyor. Yani o an kafanıza headshot'ı yedim, yiyeceğim diye üzülmenize gerek yok dostlar. Rampage W Granite düşük profil klavye hakkında yapabileceğim yorumlar bu şekilde. Ayrıntılı özellikleri açıklamalar kısmına yazıyoruz ama açıklamalar kısmına gidebilmeniz için videoyu beğenmeniz lazım. Öyle bir kilit özelliği koyduk dostlar. Beğenmeden açıklamalar kısmına gidemiyorsunuz.
Ağlama lan.
Klavyeyi alacak arkadaşınız ya da klavye bakan arkadaşınız mutlaka vardır. Ona da bu videoyu göndermenizi rica ediyoruz dostlar ki bu prodüksiyon, bu hizmet boşuna gitmesin arkadaşlar. Ve bu klavyeyi bize gönderen Segment'e çok teşekkür ederiz. Kendileri bize çeşitli ürünleri incelememiz için gönderiyorlar. Onlara da buradan selamımızı yollayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoda görüşmek üzere.